Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Benden çok istediğiniz yoğurtlu yulaf tarifi videosu evet artık geldi. Şöyle YouTube'da diğer yulaf tarifleri yaptığım videom var. Ona çok teşekkür ederim. Gerçekten çok izlediniz. O videoda ben çok çeşitli yulaf tariflerim olduğunu, bunlardan bir tanesinde yoğurtlu tarif olduğunu söylemiştim. Size iyi bir haberim var. Bu tarifte şöyle bir güzellik var ki bu tarif pişmiyor. Yani ocak istemiyor. Birazdan anlatacağım nasıl olduğunu. Yani böyle yurtta kalanlarınız falan varsa sizin de işinize çok yarayacaktır. Çok lezzetli olacak bir tarif. Malzemelerimiz yoğurt, ayrıca yulaf, muz. Muz zaten demirbaşımız, bunu söylemiştim. Muz sevmeyenleriniz koymayabilir elbette ama benim gibi muzu seviyorsanız demirbaş olarak göreceksiniz. Muz ve artık üzerini süslemek için çeşitli meyveler. Siz ne seviyorsanız isterseniz hemen başlayalım. Bir de tabii fıstık ezmesi. Arkadaşlar şimdi üç yemek kaşığı yulafı şöyle bir kaseye döküyorum. bir, iki, üç. üç yemek kaşığı yulafı döktüm bir kaseye. Şimdi size bu tarif ocak gerektirmiyor, pişmeyecek demiştim. Çünkü bu tarifte bizim ihtiyacımız olan şey birazcık sıcak su, hatta kaynar su. O yüzden kettle'ıma birazcık su koydum, ısıtıyorum ve kaynar suyu bunun üzerine çok hafif, birazdan göreceksiniz zaten, çok hafif böyle üzerine hafif geçene kadar koyacağım ve aynı kaseyle üstüne kapak yapacağım ya da herhangi bir kaseyle üstüne kapak yapacağım. Birazdan göreceksiniz. Adım adım gidelim. Şimdi arkadaşlar su ısındığına göre şöyle biraz su koyacağım. Bakın yavaş yavaş ekliyorum suyu. Şöyle yeterli olabilir. Şimdi bunu karıştırıp bakacağım. Bu esnada tabii içerisine tarçın da ekliyorum. Biliyorsunuz diğer tarifimizde de tarçın vardı. Şöyle karıştırıyorum bunu. Suyunu çabucak çekti görüyorsunuz. O yüzden birazcık daha su koymamız gerekiyor demektir bu. Şöyle su ekledim. Karıştırıyorum güzelce. Tarçın böyle üstünde kalmasın. Her yerine geçsin diye. Şöyle bir güzel karıştırıp üstünü kapatacağım şimdi bunun. Üstünü kapatacağım çünkü yulaf birazdan şişecek, yumuşayacak ve gerçekten pişmiş gibi olacak. Eğer ocağınız yoksa, yurtta falan kalıyorsanız ya da ocak kullanmak istemiyorsanız o an bu şekilde bu yöntemle de yapabilirsiniz. Bakın şu an gayet iyi. Elime hemen bu geçti. Bunun eşi olan bir tabakla da bu arada kapatabilirsiniz. Elime hemen bu geçtiği için tabağımı üstüne koydum. Bu şu anda burada hava almayacak ve hava almadığı için de çok daha çabuk suyunu çekecek. Bizim de ihtiyacımız olan şey o. Bu burada suyunu çekerken ben hemen buraya muzumu alacağım. Burada yine yarım, yarım, yarım şu kadara tekabül ediyor ama yarımdan bir tık daha az bir muz parçam var. Diğer videodan yine hatırlayanlar bilir. Bu muzu her zaman olduğu gibi, yani diğer yulaflarımızda da yaptığımız gibi ezeceğiz. Tamamen ezeceğiz ama böyle suyunu çıkarana kadar ezeceğiz. Çünkü bunu da karıştıracağız. Püf noktası bu. Bunu söylemiştim zaten.
Evet, bakın muzum bayağı sıvı hale geldi. İhtiyacım olan da zaten bu sıvılık. Şimdi bunu böyle bir köşeye koyacağım. Yulafım suyunu çektikten sonra yoğurttan önce bunu karıştıracağım. Ondan sonra da yoğurdu karıştıracağım. Bu esnada ben bir kaseye yoğurdumu da alayım tabii. Yoğurdumu da hazırlayayım. Bakın bayağı karıştı. Tamam, bu da hazır. Bu da köşede dursun. Bu arada yulafımı bu kaseye koyacağım. Şunu da söyleyeyim, porsiyon kontrolü açısından bu tarzda böyle küçük kaseler kullanırsanız çok daha iyi olur. Mesela bir örnek göstereceğim. Örneğin böyle bir kase değil. Yani yulafınızı böyle bir kaseye koyup yapmayın. Tamamen böyle bir kase kullanmanız gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar bu işin bir de psikolojik boyutu var. Psikolojik açlık, psikolojik doyma gibi bir şey de var. Yulafınızı, üç kaşık yulafınızı buna koyduğunuzda çok çok az görünecektir ve bu size yetmeyecek, sanki doymamışsınız gibi hissetmenize sebep olacaktır. Eğer bu şekilde küçük bir kase kullanırsanız, ki bu kase de çok küçük değil bu arada, İçine koyduğunuz yulafınız üstüne eklediğiniz malzemelerle birlikte böyle çok daha yüksek, hatta çok daha taşıyor gibi görünecek ve bu da sizin of ne kadar büyük bir şey yiyorum gibi hissetmenize ve daha çabuk doymanıza sebep olacak. O yüzden böyle bir kase tercih edin. Şimdi arkadaşlar buraya şu elimde gördüğünüz yemek kaşığından üç yemek kaşığı yoğurt döktüm. Şimdi ben bunu böyle birazcık karıştırmak istiyorum. Çünkü biraz karıştırıp yulafı öyle ekleyeceğim. Süzme yoğurt da olabilir bu arada. Hatta süzme yoğurt kullanırsanız çok daha böyle kıvamlı olur. Ben böyle değişik değişik, yani süzme yoğurt da kullanıyorum. Bu tarz böyle normal yoğurtlar da kullanıyorum. E tabi ev yoğurduysa eğer yoğurdunuz, o zaman gerçekten tadından yenmez. Yoğurdum hazır. Muzum hazır. Hemen burada yulafımıza bakıyoruz. Aslına bakarsanız yulafımız da hazır. Bakar mısınız arkadaşlar? Görüyorsunuz. Hemen göstereyim. Ocağa hiç gerek duymaksızın yulafımı gayet yumuşacık şu anda. Gayet pişirdim. Üstünü sadece kapattım. Hava almasını engelledim. O kadar. Şimdi bu yulafa hemen şöyle şu muzumu ekliyorum. Ondan sonra hemen hızlıca karıştırıyorum tekrar. Görüntüsü sizi <laughs> yanıltmasın. Tadı çok lezzetli olacak. Arkadaşlar yulafımın tabanı hazır. Hemen burada hazırladığım yoğurdum vardı. Hemen bu yulafı bu yoğurdun içine katıyorum. Arkadaşlar yaz aylarında bu benim var ya yapmayı en sevdiğim kahvaltı. Yaz aylarında ben bunu ara öğün olarak falan da yiyorum. Böyle soğuk soğuk, serin serin. Şimdi şu küçük kaşıkla değil de şu büyük kaşıkla karıştırayım. Bunu bir güzel karıştıracağım şimdi. Evet arkadaşlar, tabanımız hazır. Şimdi geldi sıra bunu süslemeye. En sevdiğim kısım. Burada muz dilimlemiştim. Birkaç dilim böyle muz ekliyorum. Ve burada böyle böğürtlenlerim var.
Ondan da böyle üstüne koyuyorum. Yeterli mi? Bence yeterli. Tabii son olarak olmazsa olmaz fıstık ezmesi. Bu aşamada çok üzgünüm. Henüz kendime fıstık ezmesi yapamadım ama benim vazgeçilmezim Instagram storylerimde de görüyorsunuzdur mutlaka. Akışkan böyle tam kıvamlı fıstık ezmem var. O bunların üstüne çok yakışıyor. O fıstık ezmesini ben kendim yapıyorum. Ama şu an yapamadım. O yüzden hazır fıstık ezmesi kullanacağım. Her ne kadar markette satılan fıstık ezmelerini sevmesem de şu an kullanmak zorundayım mecburen. Çünkü dediğim gibi fıstık ezmemi henüz yapamadım. Ama isterseniz eğer mutlaka ama mutlaka yazın bana. Gerçekten istiyorsanız eğer kendime yaptığım ilk fırsatta videosunu çekerek yaparım. Şimdi marketten aldığımız fıstık ezmesini kullanmak zorundayız mecburen. Ve böyle üstünden gezdiriyorum. Arkadaşlar işte yoğurtlu, gerçekten ocak gerektirmeyen, pişmeyen, dünyanın en kolay ama en lezzetli. Ayrıca benim kilo verme sürecimde bana çok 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 büyük katkısı olmuş. Bayılarak yediğim yulaf tarifim, yoğurtlu yulaf tarifim hazır. Çok güzel görünmüyor mu ya? Aşırı güzel. Çok güzel, çok lezzetli görünüyor ki tadı da öyle. Gerçekten denemeniz gerekiyor. Söylemek istediğim de buydu. Böyle bir kase kullandığınızda ne kadar böyle çok malzemeymiş gibi duruyor ve çok daha iştah açıcı görünüyor. Ayrıca dediğim gibi keşke ama keşke kendi yaptığım fıstık ezmem olsaydı. Ama bir müddet böyle idare edeceğiz. En yakın zamanda fıstık ezmemi yapacağım çünkü. Arkadaşlar bu tarifim bu şekildeydi. Elimde çok farklı yulaf tarifleri daha var. Bu zayıflama dönemimde, zayıflama sürecimde çok fazla tarif keşfettim çünkü. Zamanla böyle eğer isterseniz siz de size böyle hepsini yavaş yavaş ufak ufak çekmek istiyorum. Arkadaşlar beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube kanalımda da üç tane farklı yulaf tarifi yaptım. Böyle tabanını falan nasıl yaptığımı, nasıl pişirdiğimi her şeyi ayrıntılı olarak anlattım. O videomu da izleyebilirsiniz. Ayrıca bu tarzda böyle tariflerimin kimilerini YouTube'a atıyorum, kimilerini de artık Instagram I G T V'ye atmaya karar verdim. O yüzden beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Yani beni hem YouTube'dan hem de Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde ya da bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Afiyet olsun. Bu arada eğer yaparsanız Instagram story'nizde beni etiketlemeyi unutmayın. Çünkü ben de kendi story'imde sizin story'nizi paylaşacağım. Tekrar afiyet olsun. Bay bay. Şimdi diğer videomda da olduğu gibi bunda da böyle bir tadım yapmak istiyorum. Hmm. Çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Söyleyecek söz bulamıyorum. Deneyin mutlaka.